Nikola Tesla'nın Gizemli Dünyası, Az Bilinen Sırlar ve Tuhaf Gerçekler. Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizleri heyecan verici bir yolculuğa çıkaracağız. Tarihin en parlak zekalarından biri olan Nikola Tesla'nın gizemli dünyasına hoş geldiniz. Adım adım Tesla'nın az bilinen sırlarını ve tuhaf gerçeklerini keşfedeceğiz. Hazır mısınız? Öyleyse başlayalım. 1. Elektriğin büyülü dahi. Nikola Tesla'nın sıra dışı zekası ve mucizevi icatlarıyla dolu dünyasına ilk adımımızı atalım. Tesla, elektriğin büyülü dahi olarak adlandırıldı ve haklı olarak bu unvanı aldı. Ancak pek az kişi, Tesla'nın bir zamanlar gizemli elektrik deneylerini yıldırımlarla gerçekleştirdiğini biliyor muydunuz? Evet, yanlış duymadınız. Tesla, yıldırımlarla deneyler yaparak elektriğin sırlarını çözmeye çalışıyordu. 2. Telepati ve rüya kontrolü. Tesla'nın sıradışı yetenekleri sadece bilimle sınırlı değildi. Onun gizemli dünyasında telepati ve rüya kontrolü gibi konular da önemli bir yer tutuyordu. Tesla, telepati ve rüya kontrolü üzerine derinlemesine çalışmalar yapmış ve bunun insanlık için nasıl bir potansiyele sahip olduğunu araştırmıştı. Acaba Tesla, zihnini ve düşlerini kontrol etme konusunda ne gibi sırlar keşfetmişti? 3. Ölüm rayı. Belki de en gizemli icadı olan ölüm rayı ile tanışmaya hazır mısınız? Tesla'nın iddiasına göre bu ray insanları uzaktan öldürebilir ve savaşlarda devrim yaratabilirdi. Ancak bu icadıyla ilgili pek az bilgi mevcut ve birçok insan hala bu gizemi çözmeye çalışıyor. Acaba ölüm rayı gerçekten var mıydı yoksa sadece bir efsaneden mi ibaretti? 4. Kayıp not defterleri. Tesla'nın ölümünden sonra ortaya çıkan kayıp not defterleri, onun gizemli dünyasına yeni bir pencere açtı. Bu notlar, Tesla'nın son dönemlerinde üzerinde çalıştığı projelerin ve fikirlerin bir yansımasıydı. Ancak birçok not defteri hala kayıp ve içerdikleri sırları çözmek için bilim insanları hala çaba harcıyor. 5. Antigravitasyon ve zamanda yolculuk. Tesla'nın gizemli dünyasının en çarpıcı yönlerinden biri de antigravitasyon ve zamanda yolculuk konularındaki çalışmalarıdır. Tesla, zamanda yolculuk ve antigravitasyon teknolojilerini geliştirmek için yoğun çaba harcamış ve geleceğin sırlarını çözmeye çalışmıştı. Peki, Tesla bu konularda ne kadar ilerleme kaydetmişti ve belki de hala saklı kalan sırları nelerdi? İşte karşınızda Nikola Tesla'nın gizemli dünyası. Umuyorum ki bu yolculuk sizleri bilimin ve gizemin muhteşem dünyasında bir adım daha ileriye taşır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.